Palavra bunlar ya.
Hopluyorsun, insanlara diyorsun ki biyoloji bu değil.
Bir daha hoplayayım mı şimdi yani?
Peki o zaman sen ilahi bir güç mü var sende iyileştiriyorsun?
Onu mu istiyorsun hoplatmamı?
İlahi bir güç mü var sende?
Bende mi?
İnsanları kandırıyorsun.
Ben de mi?
Evet. Evet, evet. Buyurun, buyurun, buyurun. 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 Kendini kurdu ve 3-4 dakika içerisinde bunu yapacağını söyledim.
Köpüğü. 4 numara ne diyor?
Sabri Bey lütfen kendinize gelin. Bakın milyonlar sizi izliyor. Bu yaptığınız hiç doğru değil. İnsanlara böyle mi tedavi vereceksiniz? Karşınızda bir hasta varken böyle hoplayıp zıplayacak mısınız? İnsanlar size nasıl güvenecekler?
Hayır benim elim.
Nasıl güvenecekler size insanlar? Ben sizin yanınıza gelmeye korkarım.
Benim elimde değil.
Cevap ne? Kaçtı mı? Kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz, bitti dakikaları.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Su sus sus sus. Sizin yapacağınızı geçmişin.
Yayını kesin lütfen. Şşt! Arkadaşlar yayın bitsin.
Yok şu. Hiç kendini üzme. Benden sana dost tavsiyesi. Benden sana dost tavsiyesi. Dur. Ne oldu? Ne oldu? Dur bir dakika, bir dakika, ne oldu?
Hallediyor. Bundan alakası.
Bundan korkuyorum ben.
Ya.
Titreşimli.
Ne var bunda korkacak? Ayol durmuyor.
Hiç hani demiş ya, ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Biraz gidin beyefendi. He. He. Evet, evet.